Cümleten selamünaleyküm. 24 Şubat 2025 Pazartesi bugün. Başlıktan da gördüğünüz gibi Suriye'ye gidiyorum. Hatta siz bu videoyu izlerken ben Suriye'de de olabilirim. Burada size birkaç bilgi vermek istedim. Yani neden gidiyorum, nasıl gidiyorum ve Suriye'de ne yapacağım? Bu çünkü bana gelen gerek sosyal medyada yazılanlar olsun, gerekse gelen mailler, mesajlar vesaire baktığımda sürekli olarak zaten Suriye'ye nasıl giderim sorusuyla karşılaşıyordum. Hem onlara bir cevap olur hem de Suriye'de ne yapacağımı ben bu kısa bir şekilde anlatmış olurum size. Şimdi ilk başta Suriye'ye nasıl gidiliyor? Bundan biraz bahsedeyim. Şimdi normalde biliyorsunuz Suriye'nin Türkiye'ye kara sınırı var. Ancak bu kara sınırı şu anda normal geçişlere kapalı. Yani normal geçişlere diyorum. Çünkü bu kara sınırından geçmek istiyorsanız bir yerlerde bir tanıdıklarınız vesaire yoksa ya bir sivil toplum kuruluşunda çalışmanız gerekiyor ya da bazı özel izinler var. Onlar için işte valiliğe falan başvurmanız gerekiyor. O yüzden kara sınırı konusu biraz uzun bir süreç. Yani siz oraya bilgilerinizi gönderiyorsunuz ve orada bazı güvenlik soruşturmalarından geçiyorsunuz. Hakkınızda bir dosya, bir mahkeme veyahut da sonlanmış bir mahkeme süreci varsa bununla ilgili belgelerinizi ibraz ediyorsunuz vesaire. Yani bu uzun bir süreç aslına bakarsanız. Yani hala Suriye-Türkiye arasındaki kara sınırı normal işleyişine dönebilmiş değil. Suriye'deki yönetim değişmesine rağmen. Ancak ben bunun pek uzun süreceğini zannetmiyorum. Yani ilerleyen günlerde muhtemelen pasaportlu geçişler oradan başlayacaktır. Tabii ki bir de şey konusu var. Suriye yani Şam yönetimi Türkiye'ye vize uyguluyor. Bunu da bilmek lazım. Bununla birlikte şimdi ikinci Suriye'ye geçiş yolundan bahsedeceğim. Bu da Lübnan üzerinden, Beyrut üzerinden. Yani buradan Beyrut'a bir bilet alıyorsunuz. Beyrut'a gidiyorsunuz. Havalimanına indiğiniz zaman oradan Şam'a doğrudan giden taksiler var. Sizi alıyor, Şam'a getiriyor ve Şam'da siz yine bu vize ücretini ödüyorsunuz. Ülkeye giriş yaparken ardından oradaki seyahatinize başlıyorsunuz. Vize ücreti de yanlış hatırlamıyorsam 150-200 dolar arası bir şeydi. Ardından bir diğer yol ise doğrudan uçuşlar. Şimdi bu söyleyeceğim şey biraz saçma gelebilir. Evet, yani Türkiye kara sınırları sivil geçişlere kapalı, özel izinler haricinde. Ancak doğrudan uçtuğunuz zaman, yani gittiniz havayolu şirketinden bilet aldınız Şam'a. Şam'a doğrudan gidebiliyorsunuz. Şam Havalimanı'nda iniyorsunuz, vize ücretinizi ödüyorsunuz ve oradaki gezi sürecinize başlıyorsunuz. Yani gidiş şekilleri böyle. Bunlardan birisini gitmek isteyenler tercih edebilirler. Ancak ilerleyen günlerde dediğim gibi ben karadan sınır kapısından geçişlerinde serbest bırakılacağını düşünüyorum. Çünkü bunun ön hazırlıklarına dair bir şeyler duydum. Şimdi nasıl gideceğimi anlattım. Yollarını da anlattım ve neden gidiyorum sorusuna burada geçmek istiyorum. Geçmişten tanıyanlar aslında bilecektir. Yani benim şöyle bir görüşüm var. Bir bölge üzerinde daha doğru, daha nitelikli yorum yapabilmek için O bölgeye seyahat etmeniz çok önemli. Yani o bölgenin dinamiklerini görmeniz, halkıyla iç içe olmanız, oranın bir havasını solumanız çok önemli. Yani şunu da demek istemiyorum. Hani o bölgeye gitmeden o bölge hakkında yorum yapamazsınız, kritik yapamazsınız, hiçbir şey söyleme hakkınız yok vesaire. Böyle bir şey de demiyorum zaten. Ya ama sadece siz o bölgeyi ziyaret ettiğinizde, hakkında konuşmak istediğiniz, hakkında uzmanlık yapmak istediğiniz bölgeyi ziyaret ettiğinizde hani o bölgeyle ilgili tahminleriniz, öngörüleriniz daha tutarlı bir hale geliyor. Tabii ki bu orada ne kadar zaman geçirdiğinize, nereleri gezdiğinize de bağlı. Yani siz gidip de işte bir bölgeye, bir ülkeye gidiyorsunuz, yani orada birkaç röportaj yapıyorsunuz. İşte bir tane şehri geziyorsunuz, bir bakanla oturuyorsunuz, ondan sonra geri geliyorsunuz. Demek istediğim şey bu değil. Yani demek istediğim şey biraz daha toplumun içerisine karışmak, biraz daha sosyolojiyi gözlemlemek, bununla ilgili şeyler. Orada yani gitmemin asıl nedeni de bu zaten. Yani gidip de sadece işte Halep, İdlib, Hama, Hums, oradan Şam, Dera, Kuneytra, Lazkiye, Tartus, buraları gezmek değil sadece benim niyetim. Yani şehirleri saydım Suriye'deki. Yani bu sadece buraları gezerek evet bir gözlem sahibi olursunuz. Ancak biraz daha böyle halkı gözlemlemek bence çok önemli. Yani halkın mesela son yönetim değişikliğine nasıl baktığı, halkın yaşam şekli falan, bunlar çok önemli benim gözümde. Çünkü bunlar çok belirleyici oluyor arkadaşlar saha konusunda gerçekten. Gitmemin nedeni bu. Yani <clears throat> bir de şöyle bir şey var. Şimdi ben oraya hani profesyonel bir içerik üreticisi olarak gitmiyorum. Evet, siz beni YouTube kanalımdan izliyorsunuz, takip ediyorsunuz, sağ olun. Ancak ben profesyonel bir vlogger değilim. Yani profesyonel bir içerik üreticisi değilim. Hani o yüzden ben gene şunu söyleyeyim. Ben gideceğim ve inşallah Allah nasip ederse, hatta bu videoyu izlediğiniz zamanlar, saatlerde belki de ben oradayımdır, Şam'dayımdır. Elimden geldiği kadar siz de Şam'daymışsınız gibi çekimler yapmaya çalışacağım. Ama bunun için şöyle söyleyeyim, ekstra bir vakit ayırmayacağım. Yani çünkü benim de işlerim olacak. Ben elimden geldiği kadar orada, tekrar söylüyorum, yani elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya, görüntüler çekmeye ve bunları yine bu YouTube kanalından yayınlamaya çalışacağım. Ama şunu unutmamak lazım. Yani ben dediğim gibi profesyonel bir içerik üreticisi değilim. O yüzden sizin buradaki yorumlarınız da çok önemli. Yani yorumlar kısmına yazarsanız eğer şöyle yap, işte şuraya git, şurada şununla görüş vesaire gibi şeyler veyahut da özelden de bana ulaşabilirsiniz. Mailden de ulaşabilirsiniz ki en sağlıklı yöntem ben olduğunu düşünüyorum. Çünkü görüyorum gelen maillerin hepsini. O yüzden yönlendirmeleriniz önemli benim için. Ve ne yapacağımı da söyledim zaten aslında şeyin içerisinde, geçtiğimiz dakikalarda. Yani orada dediğim gibi gidip sadece vilayetler arası gezmekten ziyade halkın içinde olmaya çalışacağım. Oraları gözlemlemeye çalışacağım ki O gezmeler, o gözlemlemeler, o soluduğum hava benim Suriye ile ilgili düşünce yapımı daha da sağlamlaştıracaktır. Ben bunu düşünüyorum açıkçası ve Afganistan ziyaretinde de söylemiştim. Yani imkanı olanların ve bölgeyi takip edenlerin eğer imkanı da varsa bu takip ettikleri bölgeleri ziyaret etmelerinin kısa da olabilir bu ziyaretler. Ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten biz bunu Afganistan örneğinde yaşadık. Yani Afganistan'da 2021 yılının Ağustos ayında yaşanılan süreç sonrası, Taliban'ın yeniden iktidara gelmesi sonrası yani çok fazla yanlış yorum yapanlara denk geldik. Ha bunlar kasıtlı, bazıları kasıtlı olarak yapıyor, bazıları da kasıtsız olarak yapıyorlar bunu. Ancak böyle afaki yorumlarda bulunmak, yani orayı tanımamak olarak nitelendiriyorum ben bunu. Çok da olumsuz şeylere neden olabiliyor. Yani bazı şeyler gördüm, bununla ilgili örnekler gördüm çünkü. Yani bir bölgeyi tanımak gerekiyor. Bunu ifade etmek istedim aslına bakarsanız da bu videoda. Ve ben diyeceklerim bu kadar. Yani siz dediğim gibi yorumlar kısmına yazabilirsiniz söylemek istediğiniz şeyleri. Ben yine oradan da bir şeyler atmaya çalışacağım internet el verdiği sürece. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.